Selamlar, ben Mehmet Roundel Erkek. İzmir'de yaşıyorum, 22 yaşındayım ve bilgisayar programcılığı mezunuyum. 2 yıldır tam zamanlı olarak Twitch ve Dlive'la birlikte eş zamanlı yayın yapıyorum. İçerik üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yayınlarımda sıklıkla Rocket League, Dead by Daylight, Valorant, GTA, LoL, CSGO tarzı birçok oyun oynamaya çalışıyorum ve elimden geldiğince de farklı oyunların da içeriklerini üretmeye çalışıyorum aynı zamanda. Kesin burada bir yerden bir adam çıkacak, bizi boğazımızdan tutacak bak. İzleyin abi. Kesin tuzak var. Ananı sikeyim. 1 2
Bir düşman kaldı.
Mis. Hadi. İşte bu be! İşte bu! Hadi bakayım. E-sporcu Under. Ve chatting kategorisi altında da birçok farklı konseptim var. Elimden geldiğince insanlara keyifli bir vakit geçirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince yani olduğu kadar. Chat!
Tanrı unutmuş olsa
Tada!
vurdurma vur yüreğim.
Aa hayır, Klates dur bekle oğlum.
Yine güzel.
Gerçekten sıçtım ağzına.
Ben kalbinde bir kiracı
Ben sana bir kahve ısmarlattıram da kendine gel. Sen misin ilacım lan?
Ben kalbinde bir kiracı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu Darius nerf mi yedi abi? Noobstar'ın bana çok güzel insanlar katabileceğini biliyorum ve kendimi daha iyi geliştirebileceğimin de farkındayım aynı zamanda. Ve size söz veriyorum ki eğer beni seçerseniz pişman olmayacaksınız. Sizi pişman etmeyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
2, 1 başla.